J Design District. Let's go. Come back now, come back, come back, come back, come back. Oğlum İngilizce bile gel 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 dedirttiniz bana. Come back, şuay. Arkadaşlar ayda üç yüz dolara, hatta iki yüz doksan dokuz dolara bu arabayı satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar Tesla robotu görüyorsunuz burada. Miami'ye geldiğinizde o Alo kıyafeti üzerinizde olacak. Yani Miami'li olduğunuzu göstermek istiyorsanız insanlara o Alo giyilecek abi. Bakacağız kaç paraymış bu Alo'da fiyatlar bugün. Evet arkadaşlar, günlerden Design District. Hey man, how is it going?
Good.
How are you today? You good?
Good.
Good, good man. Yes, Jay. Design District. Let's go. So your wife is pregnant?
Yeah.
Three months?
No, seven months.
Seven months. Oh, boy?
Yeah.
That's good, man. God bless. God bless.
Second boy is twenty.
Second boy. How was the first boy?
twenty years.
But when he was born, was it hard?
Oh. <laughs> It's very hard.
Huh?
Please use your seatbelt for your safety.
Yeah. But afterwards, it gets better, right?
Yeah. My son is twenty.
Yeah.
My daughter is eighteen.
Yeah.
Yeah.
But the time passed quick, right? And you look young, man. How old are you? Huh? You got married early, right?
Yeah.
They catch you fast, bro. <laughs> But you happy, right?
Yeah.
Yeah, happy. That's, that's, that's the main thing.
Very happy.
I give him for his newborn.
Y se bajan aquí un momento y se es más fácil.
Vea ese chiquitín, ese chiquitín también anda sin camisa, qué loco.
For your
<laughs>
<laughs>
newborn.
Oh, thank you so much.
Para su nuevo.
For the, for the boy. Evet arkadaşlar, Design District'e geldik. Buradan bahsedeyim biraz. Arkadaşlar burası beş on dolara üretilen ürünlerin binlerce dolara satıldığı Miami'nin sosyetesinin cirit attığı sokaklardan bir tanesi. Hani görüyorsunuz araçları da zaten. Bugün buradayız arkadaşlar. Değişik yaşamlar, değişik kültürleri tanımaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Şöyle görüyorsunuz, reklam değildir. Ünlü markaları yan yana görebiliyorsunuz. Arkadaşlar yani yer aynı yer. Sadece buraya gelip böyle bir konsept yapılması burayı ayağa kaldırmış. Böyle ünlü markalar da buraya gelip hem yan yana olmak hem de kendi reklamlarını yapmak için böyle bir bölge oluşturmuş. Buranın ünlü bir markası var arkadaşlar. Miami'de geldiğiniz zaman görürsünüz bütün kızlar o markadan giyer. Markanın adı da Alo. Yani telefon gibi düşün. Alo, alo, alo. Şimdi biz de oraya gideceğiz. Sosyetenin ünlü isimleri Andresa and what was the other name? Angie. Angie. Angie'yi tanımıyorum arkadaşlar. Ama sosyetenin ne diyorlar duayenlerinden Andresa ile buluşacağız. Aslen Brezilyalı olup kendisi Miami'nin ve Jet Sosyetenin ünlü isimlerindendir. Ünü Orta Amerika'ya kadar yayılmıştır arkadaşlar. Sevilen bir şahıs. Have a good day. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bütün ünlü markalar, bildiğiniz bütün lüks markalar bu sokakta. Bakacağız, hem fiyatları göreceğiz hem de göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle bugün kombinimiz de bu. Şöyle saatimiz burada. Gemici yüzüğümüz burada. Miami'ye geldiğinizde yani o Alo kıyafeti üzerinizde olacak. Yani Miami'li olduğunuzu göstermek istiyorsanız insanlara o Alo giyilecek abi. Alo'yu giymeden Miami'li olamazsın. Bakacağız kaç paraymış bu Alo'da fiyatlar bugün. Alo. Hey, thank you man. Thanks a lot. Arkadaşlar şöyle gördüm bir iki dolarlık kazaklara bakalım. Ne kadarmış fiyatlar? Oo, fiyat yazmıyor. Bir şeyde fiyat yazmıyorsa abi her an her şey olabilir. Yok vallahi fiyat yazmıyor ya. Ya gördüğüm en kalitesiz malzeme arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şunu var ya Asya'da elli sente üretirsiniz ha. Ama arkadaşlar reklamın gücü işte. Şurada bir alo yazıyorsunuz şöyle. Bunu normalde şunu kapatsak böyle Ross'tan beş dolar alabilirsin ama buraya geliyorsun. Alo'ya girince bu oluyor yüz dolar, iki yüz dolar, beş yüz dolar. beş dolarken beş yüz dolar oluyor yani. Bakalım şöyle saçma bir şey de var şurada. Oğlum yazmıyor lan ama. Bak abi şu var ya. Acayip kalitesiz bir ürün bak şu. Acayip kalitesiz bir ürün. Bak şunlar kaliteli. Bunlar normal. Bunlar olabilir. Ama genelde bunlar hep kalitesiz. Alo. Arkadaşlar. Çok da böyle kamerayla dolaşmak istemiyorum şimdi. Bakacağız. Andresa'yı bulacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şöyle bir çanta var. yüz yirmi sekiz dolar artı K D V. Yani kumaşı kumaş değil. Sadece şu yoga minderini koymak için. Bakalım devam ediyoruz. Design District bugün. Arkadaşlar fiyatları buldum. Çok küçük yazmışlar. O yüzden göremiyormuşum. Şimdi gördüm burada. Şurada tişörtler de var zaten. Görüyorsunuz. Yani tişörtler ortalama beş bin lira abi. yüz otuz yüz kırk dolardan başlıyor. Bunun vergisiyle bu yüz elli dolar.
I'm just looking.
He?
I'm just looking around. Definitely is.
Window shopping today.
Maybe.
But you already got so much alo. Huh? You already, yeah, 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 yeah.
No, I have two outfits. Three out, three, four outfits. See, I have that Ross outfit.
Yeah. What do you think about the prices? It's okay?
They're they're similar to, they're a little more expensive than Nike, and but Lululemon and Alo are very similar.
Yeah.
Better quality.
This is like a yoga brand.
Yeah, like yoga, Pilates.
You like the design? You like it? She speaks uh, English?
No, no, no hablo inglés.
But Bueno?
She's Spanish. Bueno, sí que le gusta.
Bueno? Yeah?
Yeah, she likes it.
She likes it? Yeah.
Yeah. <laughs>
Evet arkadaşlar, müzik olduğu için burada çok muhabbet etmeyeceğiz. Angie ile de yeni tanıştık. Çok İngilizcesi yok. How much is this one? Can you check?
This one is one hundred thirty-eight.
one hundred thirty-eight dollars arkadaşlar. But that's not bad, you know.
I
Like it's not that, you know, like if yeah.
if quality gym outfit, it's a, it's like that.
But I don't think Alo is so quality, you know. This stuff is, yeah, it's the brand, right?
It's the name. Everything is Aloe's the brand.
It's the brand. Evet, Angie aldı burada. Angie. Buena, buena. Hey. For let me see. Yeah. That's good. And oh, same one too.
No la tiene. Solo X X small y solo queda dos. Voy a probarla. A ver.
But I think she likes this type of things, right? She likes, she likes it.
Yeah, she likes dressing like tennis.
Yeah, tennis. You got tennis look.
We're the same. We're, we're looking like twins today.
You know, like tennis?
Yes.
Tell her she looks like tennis girl.
Es como una tenis, chica de tenis.
Yeah. She play tennis?
¿Usted juega no.
Not play tennis? You do sports?
Andresa play tennis. She does sports though. She goes to the gym.
Sports? Yeah.
Yeah.
That's good. That's good. Only gym.
Gym, gym babies for life.
That's good. Gym. Yes. Gym for life. Burada arkadaşlarla geldik. Bakacağız, analiz edeceğiz arkadaşlar. Güzel şeyler de gördüm. Bu tarz şeyler güzel. Bu marka genelde yoga ve pilates için dizayn edildiği için biraz daha böyle sıcak sıcak malzemelerden yapıyorlar. Miami'deyiz. Design District'teyiz. Güzel bir hava var. İnsanlar alışverişte. Sugar daddy'ler çocuklarına böyle kıyafetleri, çantadır alıyor. Sosyete fıldır fıldır. İnsanlar takılıyor abi, geziyor. Araçlarla böyle trafikte gezenler var. Abi görüyorsunuz şöyle araçla geziyor. Hava güzel. Aracın üstü açılmış. Miami style bir gezi var. Gözlüğümü takayım çünkü bayağı bir güneş var arkadaşlar. Terlemeye de başladım. Mustang buralarda popüler. Turistler tarafından kiralanıyor. What's up my man? Dört tane sap kardeşim. Dediğim gibi Mustang buranın Tofaş'ı. Böyle üstü açık piyasa yapmak için geziliyor buralarda. Bizim de zamanımızda uyguladığımız taktiklerden bir tanesi. Şöyle elektrikli B M W'lar var. Bakacağız arkadaşlar, buradayız biraz, göreceğiz, göstermeye devam. Takipte kalın.
Quick question for you.
Yeah.
What are three countries that start with the letter V?
What, what, what do I get if I win?
If you get, if you win, you get a prize. If you can't, everybody's helping kids with autism.
What is the price?
It's a surprise.
Tell me the price.
Surprise. You have to get the three countries.
I get a price? I'm also on camera, I'm vlogging.
Okay.
Are you sure?
Yes.
I start. I start.
Okay.
Venezuela,
Uh-huh.
Vietnam,
Yes.
and the third one, I get price. Vatican.
There you go. But now I'm gonna tell you what we are doing today.
What is the price?
It's a surprise. It's a high five. <laughs>
Oğlum bizi mi koparıyorsunuz lan? Biz zaten işimizde gücümüzdeyiz abi. Arkadaşlar onlar da soru soruyor böyle. Bilirsen diyor sana diyor ödül vereceğiz diyor. Bildik, yine ödül yok. Hindistan'da da başımıza geldi. Kardeşlerim burada Rolls Royce'da geziyor. Good one man, looking good. Miami'deyiz arkadaşlar. Nice car man. Dreams, dreams. I need to I need to make lots of video to get this. Yeah, keep on recording. That's good one man. Yeah, that guy is recording too. You been recording too? That's how you get the money?
You see guys, I'm walking right now, but one day I'm gonna be like these guys. Gonna be driving Rolls Royce. Just keep up the good job. Keep on working. Keep on believing yourself. Yes, my man. Abim burada arkadaşlarıyla beraber geziyor. Strong man, looking handsome man, a good man.
He's an N B A player.
Hey, N B A player? Wow. Abi N B A'de oynamış böyle. Nice to meet you man. Looking cool. Abi de böyle kediciklerini aldı, Alo'ya girdi. Bugün dediğim gibi Design District'teyiz. Burada gördüğümüz cool insanları göreceğiz, göstereceğiz. Belki yaradana kul olamamışlar ama bu dünyaya cool olabilmişler. O yüzden bakacağız arkadaşlar. Afrika'daydık, Amerika'ya geldik. Değişik hayatları görmeye, göstermeye devam. He, bu arada da beğeniyorsanız arkadaşlar bir like alalım yani, değil mi? Maceralar böyle devam edecek. Bizde sabit şeyler yok. Her bölüm, her macera yeni şeyler, yeni yerler göstermeye devam. Dediğim gibi öyle hemen gelip geçmiyoruz. Geldiğimiz yerde kalıyoruz, görüyoruz, göstermeye çalışıyoruz. Hayatlara dahil oluyoruz. İnsanlar değişik ülkelerde ne şartlarda yaşıyor, onu görmeye, göstermeye çalışıyoruz. Bugün de sosyetenin merkezi Design District'teyiz arkadaşlar. Burası sıradan bir bölgeydi arkadaşlar. Daha sonra böyle bir konsept oluştuktan sonra buranın olayı arttı. How you doing man? Looking cool man. Looking beautiful ladies.
Thank you.
Have a good day, have a good day. Görüyorsunuz arkadaşlar, Miami'nin güzel insanları burada geziyor. Ne düşünüyorsunuz Design District hakkında? Burada yorumlara yazabilirsiniz. Yani aslında Design District boş bir arazi nasıl kaliteli bir bölgeye çevrilir? Nasıl reklam yapılıp fiyatlar arttırılabilir? Bir örneği. Burada bir abimiz geliyor, böyle bir konsept yapıyor ve lüks brandlerle anlaşma yapıp böyle bir konsept oluşuyor arkadaşlar. Şu anda da darphane gibi para basıyor. Jet Sosyete burada görüyorsunuz, Gucci'nin bir kahve standı var. Yani arabalar zaten söylemeye gerek yok. İnsanlar kendini gösteriyor burada. Daha ne denir arkadaşlar? N B A oyuncularından tutun da iş adamlarına, tatilcilere. Yani görüp görebileceğiniz Miami'nin sayılı insanları burada arkadaşlar. Bugün de bu bölgede olacağız. Çekimlerimize buradan tüm hızımızla Jay Firarda farkıyla devam edeceğiz. Gördüğümüz güzel insanları göstereceğiz. What we got? What we got? What we got? We got the socks, we got the skirt, top, the socks.
So we got the, the skirt, the top, two socks, and this is when I run. You know how it collects the sweat?
Yeah, the handband dash.
Yeah. So socks and skirt.
And what you got, Angie? The socks, the skirt. There you go. That's good. Did you try it? It's good. By the way, guys, Andresa is, I'm gonna share the Instagram here, so you know you can always follow Andresa. But don't, don't just hit the D Ms. Show, show the love, you know, because Andresa is a high maintenance lady, not just free follows. You gotta show the love, right or wrong, Andresa? Thank you so much.
The love.
Angie, Angie.
The love.
Show the love. <laughs> Ah, why not?
We don't have the bag. No. What do y'all get free then after paying?
No.
Nothing.
No way. What if I came back?
Yeah.
Would I be able to come back with the receipt and get the bag once y'all have it in stock?
Um,
Yes, yes.
Say yes, please. Si traen de vuelta, yo te lo puedo traer después.
Ask, ask them, ask them. Last time you got the bag, right?
I got two bags.
Two bags?
Yeah. I gave one to Faith and I gave one, but I told her I come here again, and if I go over a certain amount, I can take her the bag.
I think it's, yeah, this is Japanese skincare. It's super good. This is Chanel, and this is Y S L. Y S L smells better.
I like Chanel. Chanel is always stronger.
I smell it. I'm looking at Chanel or Y S L.
Is it? Is it Chanel Blue?
Chanel Blue or Y S L.
Yeah, that's good. Anything you see? Is it a good brand?
Yeah, it's the best one.
What is this one? What is this for?
It's the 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 foundation.
Foundation, huh? But Andresa, what is the difference? They all look the same to me. Like it's just a different brands.
Yeah, quality, price, preference.
Yeah.
This one is very thick, for example. I don't like.
Do you have certain brand that you use?
Um,
Like you go and find out, or you just go what, with whatever?
yeah, Patch Pata by Mario.
Patri? Yeah.
Um, Fenty, Rare Beauty, NARS.
Yeah.
Well, no, I don't like NARS, but it's a good brand.
Yeah. Arkadaşlar bana hepsi aynı geliyor. Bu bir sürü şey var ama bu kadınların işi zor abi ya. Kadınların işi zor abi ya. Oh.
This is the, the strongest one.
Yeah. This Chanel.
Or there's this one.
This Chanel. Can I spray? Ay. Arkadaşlar. Parfüm istiyorsanız, bir erkek gibi kokmak istiyorsanız bu.
Which one do you like more for Melly?
Huh?
This one or this one? It doesn't have spray.
Spray here.
It's out. You gotta smell.
Y S L is good too.
I know.
But this, you know, like, this is for business, you know, like, this is for business, you know.
But which one do you like more? This one or this one?
Which one you want? Hmm? Which one you want?
Which one smells better? The one on my neck or the one on my hand?
Your neck. Is it this one? Yeah. Ben de onu alacağım. Ne yapayım abi şimdi? Geldik buraya bu kadar. Which one? The pink one? Arkadaşlar bu kadın insanların işi zor abi yani bu kadar uğraşılır mı ya? Ben var ya yüzümü sabunla yıkıyorum ha. Hala sabunla yıkıyorum arkadaşlar. Tamam kişisel bakım önemli de. Duş alacaksın. O kadar abi. Abim geldi. Abim de style bir abimiz geldi. Ya zaten abi stil insanları ya evsiz ya zengin abi. Arasında fazla bir fark yok yani. Görüntü olarak. Ha, kıyafetler biraz daha temiz ama giyim tarzları aynı abi.
Do you have any account with us?
Do you get discount with the account?
No, but you get you collect some points and then you can claim this gift.
Okay, okay, that's good. No problem, no problem. How much is it?
So this one is one forty-two with taxes is one fifty-one with ninety-four.
one fifty-nine ninety-four. Okay, wait, I take the card.
Put it right here. Top.
Thank you,
Hey guys,
No, that
honey.
again. Evet arkadaşlar. Kızların alışverişi bitmez. Biz şöyle çıkalım, biraz da sokağa çekelim. İçeride müzik var. Olabildiği kadar konuşmaya çalıştık ama anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabalardan da belli. Jet sosyete buralarda şimdi. Kahveciyi çekeceğim ya. Orada bir Gucci kahve gördüm. Oo, İtalyan Bakery. Gucci İtalyan pastanesi. Oh, that's good.
Some cool stuff. Is he trying to get out?
I don't know. Trying to get out or trying to get in?
Is he trying to get out?
No, trying to get the wheel.
Down? Abi nasıl soktun bunu buraya, çıkamıyor abi ya. Porsche abi sıkıştırmış burada. Yeah man. Come back now, come back, come back, come back, come back, come, come, come. Come back.
في ارجع ارجع.
Oğlum İngilizce bile gel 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 dedirttiniz bana ya.
شوي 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 شوي.
Come back, şuay. Come back, come back, come back.
بعد بعد خليك شي.
Back. <laughs>
خلاص ارجع ورا، اكسر السكان. ارجع بعد انزل. لا لا، العكس العكس العكس.
He can come back, he can come back.
Yeah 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 but the wheel to go down.
He tell him to come back.
حط السكان العكس بعدين
No, no, no.
ارجع ورا شوي.
Ya abla işi bozuyor. Abla olmasa var ya adam çoktan ya park edecek ya çıkacak diye. What's up guys? Seyir abla.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Bravo. <laughs> İnsanlar da izliyor burada. He's a good driver. He's a good driver.
That's good. I think it's good.
Erkeklerin işi ne olacak abi? Araba kullan. Kızları alışverişe bırak. Is it a good makeup place?
Yeah, they have a lot of good options there. They have all the brands.
But what is, what is the difference? They all look the same to me, right? That's why I was asking the Andresa, you know.
All of them are different.
It's just the brand?
All, all of them are different.
Or the quality is different too?
The quality is different too. There's cheap brands, expensive brands.
Yeah.
Like if you're gonna buy skincare and makeup, don't be cheap with yourself. Because I used to use shitty makeup, and remember I had bad problems with my acne was also the makeup I was using.
It can damage, yeah.
Literally, she looked, the girl that was taking care of my skin looked at my makeup and said, you can't use this. So I had to change makeup.
Oh, that's why.
I had to change skincare routine.
Arkadaşlar dedim burada yani kadın olmak da zor dedim yani. Burada sürekli alışveriş yapmak zorundasınız. Sürekli yeni şeyler almak zorundasınız. Ona diyor ki yani kullandığınız make-up ürünler diyor çok kaliteli olması lazım diyor. Ooh, there is Tesla. Let's go. Sorry guys. Jaywalking. Oğlum ellerini direksiyona koysana. Tesla mısın sen? Evet arkadaşlar şöyle Tesla. Tesla'ya da geliyor. Oo ablam bütün trafiği o ververeye verdi. Arkadaşlar Tesla robotu görüyorsunuz burada. Bir içeriye bakalım. yedi bin beş yüz dolar kredi veriyormuş Tesla.
Oo, arkadaşlar ayda üç yüz dolara, hatta iki yüz doksan dokuz dolara bu arabayı satın alabiliyorsunuz. Wow, it's a good one man. Evet arkadaşlar, Tesla'nın yeni çıkardığı ürünleri de görüyorsunuz burada. Boy boy, huy huy. Onu da görüyorsunuz. Oh, they even got the A T V out. Is electric one?
Yeah. Yeah, but for kids.
Oh, for kids. I'm a grown kid. I want one.
Hopefully,
Should I, should I cry? I want one. I want. <laughs>
we, we've already requested that they make adult size.
Yeah. Yeah? That's so amazing.
Yeah.
That'd be great. That'd be amazing. That would sell. And you know the robot is working? It's just like demonstration.
It's just a prototype.
So it's not bad. But there is a working one like no, normally in the factory.
In the factories, not in the public, yeah.
Thank you so much. Arkadaşlar, robot heykel sadece. Ya bu Tesla'nın çok bazı şeyler reklam gibi geliyor ama neyse olsun. Motor bence dandik.
Yok ya.
Çok böyle amşan bir motor yok.
Allah Allah.
Şöyle bir bilgisayar gibi bir şey var. Bilgisayar, elektrik, ya elektronik.
Vay be.
Şöyle yazılım yerleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya Tesla abi basit bir düzen ya. Görüyorsunuz burada. Abi satışta. Is it good? Material good? Kardeşim karpuz seçer gibi baktı. Bak bakayım lan. Pazardan karpuz alıyormuş gibi baktı arkadaşlar. Is this aluminium? Aluminium? You don't know? Ön tarafta da var ya. Wow, they got a space. It's it's good for you, like somebody drive and you can sit and have a drink, you know what I'm saying? <laughs> They should put seat belt on the front. <laughs> Arkadaşlar şurada oturursa oturulur yani. Şurada böyle kaldıracaksın. Somebody gonna sit here and make a barbecue here. Wow. You park it to the beach and you sit like that. And you like have a drink here. Somebody driving, you got a shade. Tesla should think about it. Like they can make a little tent here. You can put it and have it. You see? Better, better, better than Elon Musk. I'm Turkish. <laughs>
Il va déposer le brevet.
We will copy this soon. <laughs> Abi Tesla şuraya insan bir şöyle bir şey, branda gibi bir şey yapar. İleriye doğru böyle bir burada oturursun, çayını kahveni içersin denize karşı. Niye olmasın yani?
Olur olur, o da o günler de olur.
Oo abi nasılsın?
O günler de gelir.
<laughs> Abi diyorum ki ön taraf açılıyor ya.
He?
Bizim Türkiye'de olsa hemen bir branda yaptırıp öne doğru böyle oturmalık yer. Sahile doğru hemen bir iki ayak.
Söylüyoruz.
Ne güzel oturacak yer var abi. Beğendin mi abi, nasıl? Çok boş abi ya. Bu Elon Musk biraz işi reklam.
Hayat boş. Hayat boş.
Hayat boş abi, doğru söylüyorsun.
Hayatın boş olduğunu bilen adam arabanın boş olduğuna takılır mı?
Sade mi sence? Boş değil de sade değil mi? Sade yapmış.
Leonardo da Vinci ne dedi o yıllarda?
Sadelik en yüksek gelişmişlik standartını gösterir.
Süper.
Ben değil.
Güzel bir söz. Less is more. Onu ben de çok söylüyorum. Less is more yani.
Ne?
Evde olsun, böyle şeylerde olsun less is more.
Evde olsun, kıyafette olsun, düz keten bir gömlek giyinen insanlar.
Evet. Aynen öyle. Tek bir renk abi mesela, çok da böyle abartmadan.
Abartı yok içinde. Ama insan arıyor böyle bir tutacak.
Abi onu diyorum hani biraz böyle bizim şeye göre hani içeriye giriyorsun ya kardeşim şuraya bir şey koyarsın falan diye.
İşte efendim şey var mı? Mercedes'teki gibi böyle bir havalı mavalı head-up'lar falan filan bir şey yok.
Aynen öyle abi. Ama tabii Elon Musk'ın düşünce tarzı abi. Çocuklara bile isimleri bile değişik verdi.
Oh, Yani Space koyuyor.
Aynen. <laughs>
Ouais.
Abi sence bu dışarısı alüminyum mu ya? Bu?
Çelik ya.
Çelik mi?
Tabii canım.
Şaka yapıyorsun abi ya. Ben telefonu şarj alayım.
Ama sadeliğin içindeki lüks. Bak burada bir şey yok gibi görünüyor ama koyduğun zaman şarja başlıyor.
Şarj ediyorsun değil mi?
Ve hızlı şarj.
Beni şu kısım biraz abi. Şöyle biraz ne olur ama o da yani zamanla alışır gibi geliyor insan ya.
Bir hava daha olsaydı değil mi? Çiçek koy. Bak sen seviyorsun. Buraya bir çiçek koy.
<laughs> Tekneciyim ya ben abi.
Hayır.
Onu yapıyorum teknede.
Tekneci misin? Ha.
<laughs> O küçük şeyler var ya abi, bonsai çiçekler.
Bak bak ön, önünü genişliğine Önüne bak böyle bir ah, şeyler, ahşap giydirme yap.
Aynen öyle.
Deri şey ser.
Abartıyormuşum, annem şey örüyormuş abi. <laughs>
Niye abartacaksın abi? Anne, anne, annenin eli değdiği her şey güzel.
Oh, il est ça
Abi en çok benim dikkatimi çeken şu abi. Bu nedir ya? Şu olan.
Karşılıklı.
<laughs> Hay tek abi.
Ya bu, bu, bir tane mi var?
Abi tek. <laughs>
Aa, tek parça.
No. Next.
Eh? Let's go.
Next.
Yeah.
Can I try?
He bought this one.
Huh?
He bought this one. He's taking it.
No, it's too uh, dirty.
Abi dedim aldı abi götürecek bunu dedim bu. <laughs>